Evet, bugün sizlerle birlikte yoğurt yapacağız. Yani nasıl söyleyeyim? Peynir gibi bıçakla kesilebilen yoğurt yapacağız. Evet, öncelikle yoğurt yapmak için süte ihtiyacımız var. Süt ve yoğurt mayası. Sütümüzü güzelce bir tencereye koyuyoruz. Ve sütü kaynatmaya başladığımız zaman mutlaka tahta kaşıkla sürekli karıştırmamız gerekiyor. Çünkü süt kaynadıkça dibine tortu oluşturuyor. Bu tortu da kahverengileşmesine, yanmasına sebep oluyor. Tahta kaşıkla sürekli karıştıralım. Yani bu sütün miktarı da o kadar önemli değil. Yani 3 litre ise 3 litre, 1 litre ise 1 litre, 5 litre ise 5 litre. Ne kadar varsa, yani elinizdeki süt ne kadarsa tamamını bir tencerenin içine boşaltın. Kaynamasına bekleyin. Kaynara çıktığı andan itibaren ara sıra tahta kaşıkla karıştırarak sürekli kaynamasını sağlayın. Yani köpük taşmaması için de ara sıra altını kısabilirsiniz. Yani kaynara çıktıktan sonra altını kısarsanız süt taşmaz. Yani sürekli bu şekilde kaynatalım. Yani kaynara çıktıktan sonra da yani 15 dakika, 20 dakika civarında daha kaynamaya devam etmeli. Bu şekilde kaynadıkça süt suyunu kaybediyor. Suyunu kaybedince de biraz daha koyulaşıyor. Yani içindeki kuru madde miktarını arttırmış oluyoruz. Kaynara çıktıktan sonra 15-20 dakika daha kaynatıyorsunuz. Ondan sonra altını kapatıp kuş parmağınızı sütün içine kuş parmağınızı değdirdiğiniz zaman 7-8 saniye kadar tutabildiğiniz seviyeye kadar sıcaklığını düşürüyorsunuz. Evet, sütümüz kaynadıktan sonra kaynar kaynamaz ben hemen mayalayacağım kapların içine döktüm bu sütümüzü. Bir miktar, yani ne söyleyeyim, bir çay bardağı kadar bir kasenin içine bu kaynamış olan sütten aldım. Daha sonra her bir kiloya kaşık, 2 yemek kaşığı gelecek şekilde daha önceden hazırladığım yoğurttan ayırdığım mayadan ekledim. Ve kendisinden aldığım sütle de karıştırdım ve mayamı sütün içine eklenecek hale getirdim. Kenarından bir yer açtım. Sütün içerisine bu yoğurt mayamı ikişer kaşık olacak şekilde ekledim ve fırının içine koydum. 8 saat boyunca fırının içinde beklettim ve sertleşti. Daha sonra bu, yani fırın neden fırın? Fırın sıcaklığı daha iyi muhafaza ettiği için fırına koydum. Siz de muhafaza edebilecek herhangi bir yere de koyabilirsiniz bu hazırladığınız yoğurdu. Daha sonra 8 saatten sonra alıp buzdolabına koyuyoruz. Üstü açık şekilde. Buzdolabında da yaklaşık 6 saat kaldıktan sonra yoğurdumuz hazır. Yani yenilmeye hazır hale geliyor. Yani nasıl olduğunu ben size göstermek için toprak güvecin içine koyduğum yoğurdu şöyle görsel olarak göstereyim size. Ters çevirip tabağın içine koydum. Sanki bir peynir kalıbı gibi sert şekilde kaldı. Pasta keser gibi, pasta alır gibi de alıp yiyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.